Herkese merhabalar. Eğlenceli muhabbetlerin konuşulduğu ve farklı sıra dışı konukları ağırladığımız SAM Show başlıyor, başlıyor. Bugün yanımda çok özel bir konuğum var. Ağır bir konuğum var. Ağzı iyi laf yapıyor ama en önemlisi yumrukları iyi görünüyor gerçekten. Altın Yumruk Stüdyo'da Hakan Çınaroğlu bizimle birlikte. Hakan nasılsın?
Teşekkürler abi. Sen nasılsın?
Hoş geldin. Valla ben de çok iyiyim. Aramıza hoş geldin. Çok yoğun bir e, prodüksiyonun var arka planda. Türkiye'yi buraya getiriyorsun. Fethiye'de bir şeyler oluyor. Ortalık karışıyor bir anda. E, sahne kuruluyor, saha kuruluyor, ring kuruluyor. Türkiye'nin önemli boksörleri geliyor. Bir şeyler oluyor. Televizyonlarda, yayınlarda Hakan Çınaroğlu diye sesler geliyor. Biz de tabii heyecanlandık. Dedik ki Hakan kardeşimizle şöyle küçük bir zamanını alsak, bize bir konuk olsa bir anlatır mısın? Nasıl oldu bu süreç?
Öncelikle abi teşekkürler yani böyle bir programda bizi ağırladığın için. Bu süreç şöyle, biz Fethiye'de nasıl farklı bir şeyler yapabiliriz? Nasıl böyle ulusal organizasyonları, Fethiye'mizi dövüş sporlarını daha böyle güzel bir şekilde benimsetip gösterebiliriz? Bu tür büyük organizasyonlara gidemeyen Fethiye'mizin spor severlerini burada büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıp bunu da üstüne koyarak daha etkili bir şekilde nasıl yapabiliriz diye bir uğraşımız oldu, bir çabamız oldu. Tabii bu hayali de gerçekleştirmek bir çabaya bağlı. Bunun için bir çaba sarf ettik. Değerli sponsorlarımıza, destekçilerimize, bize bu anlamda sporumuza destek veren, bizi teşvik eden insanlara da tabii teşekkür etmekte fayda var. Çünkü bizim şevkimizi kırmadılar. Biz böyle bir şey yapmak istediğimiz zaman, böyle bir şeyde yola çıkmak istiyoruz, böyle bir şeyi Fethiye'mizin Beşkaza Meydanı'nda yapmak istiyoruz dediğimiz zaman herkes bizi gerçekten destekleyici nitelikte yardımcı oldu ve bize büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Amacımız tabii başarılı sporcuları milli takımda kendini göstermiş, milli sporcularımızı ringlerde burada Fethiye Beşkaza Meydanı'nda göstermek ve iyi bir sahne atmosferiyle, iyi bir ışık, iyi bir kaliteyle bunu sunmak istedik ve güzel de,
Yani iyi bir kalite derken araya gireceğim. Yani dünya standartlarında bir kalite gördüğümüz kadarıyla.
evet.
Hani üstüne koyduk dedin ya, daha üstüne nasıl koyulabilir onu düşünüyorum. En son Babadağ'daydınız.
Babadağ'da sıra dışı olsun diye bir <laughs>
<laughs> Yani tepelerdesiniz, ayaklar yere basmıyor. E, organizasyonlara bakıyorum, hepsi çok hareketli.
Aslında ikinci organizasyonumuzda M M A'ye getirdik. Kafes dövüşünü getirdik. Ee, burada güzel bilgi yarattı. İkinci organizasyonumuz M M A'ydi. Aynı zamanda M M A'nin il temsilcisiyim.
Kafesin olayı nedir burada? Yani dayak yiyen kaçamasın diye yapılan bir organizasyon mu? Hani kafes dövüşü niye yapılır?
Kafes dövüşünde e, her şey serbest abi. Tabii iki bin on üç yılında resmi federasyon kurulduktan sonra belli statülerde kurallar getirildi. İşte pes etmelerde, durdurmalar, işte hakemler gözetiminde, sağlık kontrollerinde e, full kontak dediğimiz güreş var, kickbox var, boks var, Muay Thai var, Jiu-Jitsu var. M M A her şeyi kapsıyor ve e, halkımız da bu tür e, farklı dövüş sporlarını diyeyim artık M M A biraz daha farklı işin dışına taşıyor. Her şey var çünkü biraz da Kan gövdeye götürüyor.
Evet, evet. Evet. Oo, o derece.
E, tabii güzel, hareketli geçti M M A organizasyonu. İnsanlar organizasyon bitimine kadar orada bekledi. Mükemmel bir organizasyon oldu ve Fethiye'ye ilk defa kafesi getirdik. Hala soruyorlar M M A'yi ne zaman yapıyorsunuz diye. Biraz da tehlikeli bir spor olduğu için iki kere üç kere düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü insanların böyle biraz daha tedirgin baktığı ve yaklaştığını da görüyoruz. Ama bir yandan merakla, heyecanla bekleyen bir kesim de var. İkisinin arasında bir güzel bir etkileşim yaratıp inşallah M M A işini devam ettirmeyi planlıyoruz. Dördüncü organizasyonumuzda da yine farklı olsun dedik. bin dokuz yüzde Fethiye'mizin bu tür organizasyonları yaparken Fethiye'mizin coğrafi güzelliğini nasıl böyle yurt dışından gelen Almanya, Finlandiya, tabii Gürcis-, Gürcistan'dan, Almanya'dan, Azerbaycan'dan, Finlandiya'dan, İran'dan gelen sporcularımıza hem onların geldiğinde farklı bir şeyler göstermek hem de onların ülkelerinde bunlar yayınlandığı için bizim Fethiye'mizin coğrafi güzelliğini orada yansıtmak adına farklı şeyler yapmayı planladık ve bunu da başardığımıza inanıyorum.
Gösterebilmek, hem onlar da görsün diye.
Çünkü bin dokuz yüzde face to face yaptık. Hem boksu hem kickboksu ringe taşıdık. E, boksu taşırken de biraz daha, e, Almanya dediğim gibi farklı ülkelerden sporcuların ve farklı ülkelerin tanınmış sporcularını Fethiye'ye davet ettik.
Ve bu çok zaten organizasyonu değerli kılan şeylerden bir tanesi de farklı şehirler ve farklı ülkelerdeki seviye atlamış kickbox anlamında, boks, M M A anlamında kişilerin de buraya gelmesi.
Evet. Tabii.
Bunun da sebebi var. Bir isim var burada, Hakan Çınaroğlu.
Teşekkürler.
Yani, e, organizatör, yani resmen artık dediğim gibi yumruklar güçlü.
Evet.
Kafesin bir özelliği var mı? Hani atıyorum on dakika sonra açılır ya da süspansiyonlu sistem. Kafes nasıl? Oradaki kafesi de merak ediyorum.
<laughs> Kafes şimdi evet.
Hani kafesi Fethiye'ye getirdik dedin ya. Özellikle kafesi çok merak ettim.
Kafes direkt kapalı kilit ardında olan bir şey. Ring gibi değil. Ringde çıkarsın gidersin ama ka- Yok, normaldeki, e, şimdi kafes yaparken de resmi hakemlerimizle, federasyon hakemlerimizle yapıyoruz.
Kilit sende mi oluyor? Hani şehrin anahtarı Hakan Çınaroğlu'nda mı? Evet.
Aslında Kickbox Federasyonu'nun alt branşında bulunan İç İşler Bakanlığı'na bağlı bir federasyon, M M A Federasyonu.
Hı hı hı.
O da aynı resmi hakemlerin, resmi izinlerle yapılan bir organizasyon. Ha, hakemimiz, oradaki hakemimiz start verildikten sonra, sporcular içeri girdikten sonra ilk önce kırmızı köşe, mavi köşe.
Peki anahtarı kim alıyor? Yani hakemimiz. Allah. Yedek anahtar yok mu?
Yok. <laughs>
Şimdi hakem tuvalete gitti.
Gitmez diyor.
<laughs>
E, çünkü M M A her an her şeyin olmasına veya herhangi bir sakatlığın olmasına daha müsait bir spor dalı.
Evet. Bence şöyle bir olay. Olay çok tehlikeli çünkü hakemde tek anahtar var. Hakemi de tutan dört kişi var.
Yani
Hakemin en ufak hareketinde dur hop ne yapıyorsun anahtar sende diye adam durduracaklar.
<laughs> bütün, e, odak noktası dedim ya, M M A'de her şey olabiliyor. Bir anda üstteki alta geçebiliyor, bir anda ayaktan yere inilebiliyor, yerden yukarı çıkılabiliyor. M M A çok fonksiyonel bir, e, dövüş sporu ve güzel bir stil.
Evet, evet.
E, o yüzden bütün odak ringde oluyor. Hatta bizim M M A organizasyonumuzda iki defa, üç defa bir hastaneye gitme gelme olayı oldu.
Oo.
Kaş açılan oldu, burnu kırılan oldu.
Şey, e, burada e, bizim meydanda yaptınız değil mi?
Değil, M M A organizasyonunu kapalı spor salonunda yaptık.
Kapalı spor salonu, yani e, hastaneye yaklaştıkça yaklaşmışsınız.
<laughs> Evet.
Bir sonraki etkinlik hastanenin arka bahçesinde olacak ki adamlar direkt oradan gitsinler gelsinler diye.
Kesinlikle.
<laughs> Yani bir ambulans gidip geldi değil mi?
Evet, birkaç sefer gidip geldi. Güzel bir, e, çünkü aslında bu işin biraz daha gerçekliğini ön plana koyuyor. Biraz daha ciddiyetini...
Evet. Abi daha ne gerçekte olacak? Adamı hastaneye götürdük diyorsun.
Evet.
Yumruklar gerçek yani, oradaki yumruklar.
Tabii kesinlikle.
Ee, Hakan az önce dedin ki Muğla İl e, Başkanıyım. Neydi o olay?
Muğla il temsilcisiyim M M A'de.
Hangi olayın?
M M A'de.
M M A Muğla İl Temsilcisi.
Evet, M M A kafes dövüş, karışık dövüş sanatları direkt adım açılımıyla.
Evet, evet.
Ee, biz de tabii dedik ki il temsilcisi olduysak, e, burada, e, bunu hissettiren bir olay yapalım.
Evet.
İşte o yüzden de zaten Fethiye'ye kafesi getirdik.
Evet.
Biz kendi ilçemizde bunu lanse edelim ve hissettirelim.
Evet. Sakatlananlar senin Muğla İl Temsilciliği döneminde mi hastaneye kaldırıldı?
Evet. <laughs>
<laughs> Ama zaten olayın dinamiğinde o var.
Evet, kesinlikle var ve
Peki biraz da sana dönmek istiyorum. E, son sözlerini ekle.
o siz devam edin, buyurun.
Vallahi devam edelim. Tamam, devam edelim. En son bir şey, bir şey kaldı gibi oldu da seni de sinir etmeyelim.
Daha or-, organizasyonda yok, organ o, <laughs> hayır.
Şimdi tansiyonlar yükselmesin yani.
Estağfurullah. Ya organizasyonla alakalı konuşulacak çok şey var. Çünkü biz, e, ilk organizasyonumuz T V sekiz buçukta yayınlandı bizim.
Evet.
E, ve Sports T V'de, yani iki kanalda yayınlandı.
Ulusal T V'ler geliyor, ulusal sunucular geliyor.
Evet.
Ortalık bir değişiyor ya Fethiye'de.
E, çünkü biz sporcularımızı seçerken, e, milli takım dedim ya, hem kendini ispatlamış hem Türkiye popülitesi ve böyle biraz daha kendilerini sosyal medyada işte Türkiye'de tanınmış sporcular biraz daha bu anlamda Fethiye'ye davet ediyoruz ki hem Fethiye'mizin tanıtımı bu anlamda iyi olsun hem de gelen sporcularımız biraz daha ödül, hani Fethiye coğrafyası olduğu için biraz daha ödül niteliğinde olsun.
Evet.
Onları bir Fethiye'mize davet edelim. Çünkü onları biz burada konaklamasını, yol, e, bütün yani sporcunun her şeyini biz burada karşılıyoruz. Misafir ediyoruz diyelim. Bir
Şey mi diyorsun, öldük bittik mi diyorsun? Yani zor mu geçti bizim için süreç?
<laughs> her zaman her şey zordur.
<laughs>
Önemli olan başarıya e, ulaşmaktır. Ama süreç her zaman zor.
Evet. Yani yılda bir defa mı oluyor yoksa altı ayda bir oluyor mu bu süreç?
Biz iki bin yirmi üç Ağustos'ta ilk organizasyonumuzu yaptık.
Hı hı.
İki yılda dört organizasyona ev sahipliği yaptık. Ee,
İki yılda dört organizasyon, matematiğim çok iyi değildir ama iki yılda dört organizasyon, yılda iki, evet.
yılda iki organizasyon. <laughs> Evet.
<laughs> Doğru. Yılda iki tane organizasyonla aslında Fethiye'de daha önce hiç yapılmayan, deneyimlenmeyen bir şeyi coşkulu halde burada bizim insanımızla paylaştınız.
Evet. Tabii ki.
Çok da güzel, buna ön ayak oldun. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Yani hani bir e, burada Fethiyeli bir genç kardeşimiz, bir girişimci olarak da ve sporla ilgilenmen çok ayrı güzel bir şey. E, bugün biz de burada hep beraber bunun muhabbetini ediyoruz. Ne güzel bir şey.
Evet.
Yeni konuya geçebilir miyim?
Tabii ki.
Evet sevgili seyirciler, Hakan müsaade etti. Yeni konuya geçiyorum şu anda. Peki bu organizasyonları yapan, bu şekilde koşturan, mücadelenin içerisinde Hakan Çınaroğlu ismi dedik. Kimdir ya? Bu adam kimdir? Bu adam nasıl bir mahalle hayatında büyüdü? Batman gibi miydi? Ayakta kalma mücadelesi miydi? Bu marka nasıl ortaya çıktı?
Başarıya koşmak diyelim. Biraz daha, e, nasıl söyleyeyim? Mahalle kalabalık mahallemizdi. Bizim biraz daha Yenievler Mahallesi diyeyim, Menteşoğlu Mahallesi ha-, hareketli bir mahalleydi ama tabii bizim gençliğimiz hepsi köylü insanımız diyeyim, kendi yerel insanlarımız, kendi arkadaşlarımız biraz da kalabalık bir nüfusa sahiptik.
Neresi? Allah razı olsun. Yeni evler.
E, o dönemde arkadaşlarımız, e, futbolla falan uğraşırken ben futbol sevmezdim. Biraz daha dövüş sporlarını daha çok merak hissettirirdim.
Görevin şey miydi? Mesela futbolu sevmezdin ama futbol sahasında yedek kulübesinde bekler. Hakan karşı rakibin şu adam bize dikleniyor dediği zaman onu sahadan alıverir miydin kendi tarafına? Ne yapardın?
E, tam olarak öyle değil ama dediğim gibi bizim mahalle biraz daha hareketli olduğu için koşturmacalı, biraz daha böyle, ıı, kavgaların içinden, çatışmaların içinden gelen bir mahalleydi.
Nüfus kalabalıktı dedim. Bir arabaya kaç kişi biniyordunuz Hakan?
<laughs> Bizim bir arabaya, bir Renault'un içine on iki kişi binmişliğimiz var.
Bir Renault'a on iki kişi.
Evet.
Rekoru kırmışsınız.
Kırdık.
Sevgili polislerimiz sizi yakaladığında ne dediler? Oldu mu öyle bir şey?
Yani ya
Bir dur demediler mesela, bir dur dediler. Bir arabada bir gün on iki kişi çıktınız. Geldi mi başınıza?
başımıza geldi. <laughs> Adam bile, polisimiz bile güldü. Ya oğlum ne yapıyorsunuz dedi. Güldü geçti adam bile.
Nüfus bayağı kalabalıkmış.
Evet, kalabalıktı o zamanlar.
Yani mahallede on iki kişiye bir araba düşüyor sevgili arkadaşlar.
O zamanlar tabii sosyal medya bu kadar aktif değildi. İnsanlar biraz daha bir sokaklarda, e, tas oynamakla, bilye oynamakla, işte atıyorum, e, sokak...
Evet. Bir şey diyeceğim. Senle biz bilye oynuyoruz. Ben seni ütüyorum ama bir türlü bilyeleri senden alamıyorum. Ya burada bir haksız rekabet yok mu Hakan? Yani şimdi sen burada biraz boksörsün. Oradaki bilmiyorum o dönem böyle biraz daha kaslı bir adam mıydın ama her oyunda yensem de yenilmiş gibi evime giderim yani akşam üzeri.
Ya hep
Nasıl olacak bu olay? Bunu nasıl dengeliyordun?
Ya o zamanlar tabii daha yeni yeni spora başlıyorduk. Daha anca anca kişilik, kimlik oturuyor diyelim.
Evet.
Genelde kendi arkadaş çevremizde sevilen bir insandık. Hiç o şekilde bir çatışmalarımız olmadı. Kaybetsek de, e, kaybetmeyi severek giderdik. O yüzden her zaman küçüklüğümüzden bu yana hala aynı arkadaşlarımızla dostluk ve beraberlik içinde.
Çok önemli.
Bu başarılarımız da zaten birlik beraberliğimizle, hani, e, bu bir ekip işi gerçekten. Bu organizasyon işleri, e, birçok yapılan faaliyetler ekibimizle birlikte, hani herkes elini bir taşın altına koyuyor ama görevlendirme sürecinde, ama takip sürecinde, e,
Süreç içinde elim taşın altında fazla ezildi diye isyan edenler oluyor mu?
muhakkak oluyor.
<laughs> Bir şekilde gönlünü alıyoruz, motive ediyoruz.
<laughs> Yani bir şekilde gönül alıyoruz, evet.
Yola devam ediyoruz diyorsun. Ee, boks, kickbox, M M A değil mi?
Evet.
Yapmış olduğunuz şey tam olarak.
Tabii. Boks, kickboks ve M M A sporlarında daha aktifiz. E, kickboksta da zaten geçen sene, e, biz bütün dünya şampiyonlarına gidiyoruz kickboksta.
Evet, gözlüklü bir adam olarak konudan o kadar uzağım ki yani böyle Hakan konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama boks, kickbox, M M A yani ilk yumrukta herhalde gözlük benim <laughs> şöyle falan olur muydu?
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Tabii zaten ringe çıkmanın da belli bir usulleri vardır galiba.
Tabii.
Örneğin gözlüklü, saatli ya da kesici bir aleti olmadan.
Tabii hazırlık süreçleri hepsi, e, ringe çıkarken de normal kaslı, kugeli, e, lisanslı bir şekilde ve sağlık raporunu, e, hazır bir halde lisanslı bir şekilde çıkıyorsunuz.
Evet. Dayak yersek de gururumuzla hastaneye gidiyoruz.
Evet.
Lisanslı bu adam, götürün bunu diye götürüyorlar.
İki, iki taraf da aynı kiloda, aynı siklette olduğu için genellikle, e, aynı şartlar eşit olduğu için aynı statüler çıkıyor.
He. Şartlar eşit mi?
Genelde problem olmuyor. Çok nadirdir.
He.
Çünkü iki taraf da bilinçli, aynı, e, hazırlık sürecinden geçmiş, aynı disiplinle yola çıkmış, bir hazırlık sürecine çıkıp ringe öyle çıkıyor.
Çok nadir. Hı. Evet.
Absürt bir olayla çok karşılaşmıyoruz ama çok nadir, yüzde bir.
Peki günümüz dünyasında tabii dünya da biraz değişiyor. Bu dünyada bambaşka şeyler olabiliyor. Örneğin yapay zeka artık hayatımıza girdi.
Evet.
Ee, ve birçok insanı da işinden edebiliyor bu süreçte. Sence yapay zeka insan boksörü yenebilir mi?
Kesinlikle hayır. Yani çünkü bir insan fonksiyon anlamda kondisyoner, kuvvet, performans, dayanıklılık olarak özellikle bir doğu, dövüş sporlarında, e, olması gereken birçok fiziksel hazırlık süreçleri var ve çok, e, uzun bir sürece dayalı aslında bir hazırlık süreçleri. Başarı kolay, kolay elde edilmiyor. Bir yapay zeka ile başarı olabilmesi bence mümkün değil.
beş yıl sonra bu konuyu tekrar değerlendirmek üzere burada görüşürüz Hakan. <laughs> Evet, e, valla bokstan girdik, biraz hayatına değindik. Bu süreçte tabii bir de şöyle bir durum var. Her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Organizasyonda başarı olmasaydı bunun devamı gelmezdi. Hakan Çınaroğlu yoğurdu nasıl yiyor? Bunu da sormadan edemeyeceğim.
Ee, biz öncelikle yapmış olduğumuz faaliyetlerde kesinlikle bunu bizim en yakınlarımız veya çevremizdeki bizi destekleyen insanlar mutlaka bilir. Biz biraz daha başarıya veya yaptığımız işe vizyon katarak ilerliyoruz. Para kazanmaktan ziyade biz bunu nasıl daha ileriye taşırız? Bize destekleri veren insanların daha onur edici, bunu nasıl üstüne koyarak ilerleyebiliriz şeklinde ilerliyoruz. E, bu da bizi yaptığımız işin biraz daha ileriye taşıyor. Bir sonraki adımımızı daha da güçlü kılıyor.
Ve tecrübeli bir halde emin adımlarla ilerliyorsunuz.
E, tabii. Buraya geldik mesela, destek biraz daha fazla. Biz bu buradakini buraya alıyoruz. Bir daha adımı buraya atabiliyoruz. Eğer destek fazla biz bunu cebimize atalım gibi değil de biraz daha başarı vizyonu, başarı kalitesini ve sporcu kalitesini, e, yaptığımız işin kalitesini gelen desteğe göre de arttırarak devam ediyoruz. Bunların da motivasyon anlamında, moral anlamında da artısını ve meyvesini mutlaka yiyoruz.
Süper, harika. Normal gündelik hayatında da dedin ya, yakın arkadaşlarımızla hala ilişkimiz çok kuvvetlidir.
Evet.
Güçlü bir bağla birbirimize bağlıyız. Peki günde şöyle arkadaşlarından kaç defa telefon alıyorsun? Hakan kavga var, Hakan koş yetiş. Arkadaşlarından böyle telefonlar alıyor musun? Nasıl geçiyor bir günün?
Önceleri evet, bayağı <laughs> yoğun bir telefon trafiğiyle geçiyordu.
<laughs> Ne zaman? İlk başladığın zaman mı?
İlk başladığım zamanlar biraz daha yoğun bir telefon trafiği geçiyordu. Artık biraz daha sporcu yetiştiriyoruz. Sporcu aileleri olsun, sporcularımız olsun biraz daha örnek olmak gerekiyor bu anlamda. Yaptığımız faaliyetlerden de ön plana çıkmışlık duygusu, hata yapmayalım, biraz daha yapıcı davranıyoruz.
Tabii e, sürecin bize yüklediği sorumluluklar oluyor.
Evet, mutlaka.
Bunu da geliştirerek devam ediyorsunuz.
Tabii tabii. Bunlar önemli şeyler. Biraz daha kimliğimize yakışır şekilde hareket etmeye çalışıyoruz diyelim. Çünkü insanlar bizi evet her ne kadar bir dövüş sporuyla ilgilensek de bunu bir güç anlamında değil de biraz daha yapıcı bir e, fonksiyonla arayı bulmak neticesinde oluyoruz.
Evet.
Hani arkadaşımızı da yalnız bırakmıyoruz ama karşı tarafı da küçültmüyoruz diyelim.
Evet, evet. Yani bir saniye giderim dedin yani.
E, gidili, kavga oldu mu gitmiyoruz aslında.
Kavga oldu mu gidiyoruz yani. <laughs>
Ee, bir arkadaş dost nasıl yaklaşırsa pataküte değil de bir
Ama şimdi ben olaydan şöyle biraz hayal ettim de Hakan Çınaroğlu kavga var diyor senin arkadaşın. beş dakikada orada olman lazım ama sen muhtemelen yine organizatörlük ruhun var ya, İstanbul'daki adamı arıyorsun. Kickbox il müdürünü, ilçe müdürünü, <laughs> işte Almanya'daki adamı arıyorsun falan. Ya işte kavga varmış falan derken zaten senin arkadaş dayağı yiyip geriye geliyor muhtemelen. Hani organizatörlük ruhu da var sende.
organizatörlük ruhu da var.
Olaya kaç kişi gidiyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, Fethiye'den e, esnaflar olsun, e, çevre insanlar olsun genellikle yüzde doksanını tanıyoruz diyelim.
Evet, evet.
Olan kavgada da mutlaka karşı taraf tanıdık çıkıyor. E, biz de bu anlamda karşı tarafa da sa- e, hakemlik yapmaya gidiyoruz.
E sen oraya hakemlik yapmaya gidiyorsun. Kafes dövüşündeki gibi cebine anahtarı koymuşsun.
Bir de
Kardeşim anahtar bende. İki tarafı da uzlaştırıp geri mi geliyor?
kesinlikle öyle oluyor.
Oluyor değil mi böyle şeyler?
Olması gereken de o. Çünkü çok haklı bile olsa ya da çok haksız bile olsa yani sen de bizim tanıdığımız bir insansın, sen de kardeşimsin, uzatmayalım. Bak benim hatırıma böyle olmasın deyip e, çok yapıcılaştırdığımız oldu.
Evet. Şimdi açıkçası bir kavgada ben yakalansaydım senin hatırın bu konuda iyidir. Sonuç itibariyle dövüş sanatları, kickbox, M M A <laughs> gibi Fethiye'de çok büyük organizasyon yapan bir adam gelmiş, Hakan Çınaroğlu. Adam zaten dövüşü buraya getiren adam ve gelmiş ki bizden rica ediyor. Ya kardeşim rica ediyorum bak benim hatırım için yani şu kavgaya bir son verin falan, etkili olursun yani.
Evet. Muhakkak oluyor.
Yani kavgayı organize eden, dünya çapında, ülke çapında global organizasyonu buraya getiren adam bana kavga yapmayın diyorsa vardır bir bildiği deyip eyvallah cansın deyip geriye çekilirdim diye düşünüyorum.
Evet. Ya benim gözümde de en hayattaki en değerli şey fiziksel güçten ziyade bir saygı ve saygınlık kazanmak.
Evet.
Ve saygı gösterirsem saygınlık kazandığımı da görüyorum. E, bunun da mutlaka faydası oluyor.
Çok güzel. Yeni dönemdeki organizasyonlar şu anda var mı bir planlar? Ne zaman olacak? Böyle bir şeyimiz var mı?
Biz zaten bir sonraki organizasyon yaparken bir sonrakini de düşünüyoruz.
Oho, siz satranç oynuyorsunuz ya.
Yani dedim ya, biz her zaman e, üste koyarak gitmeyi, biz bir sonraki adımımızı e, bize destekleyen insanların, spor severlerin, ekibimizin, e, sporcu arkadaşlarımızın her zaman e, şevklerini de en iyi ve en üst seviyede tutmak adına e, iyi şeyler yapmak. Bu organizasyonda doğru şekilde doğru hareketler, doğru ivmeler yakalayalım ki bir sonraki organizasyonda da bu bizim ayağımıza takılmasın e, diye e, bu şekilde yola çıkıyoruz.
Evet.
Dördüncü organizasyon yaparken beşinci organizasyonda ufaktan bir hayalini kurmuştuk.
Ne zaman?
Onu ş- yani bu yıl içerisinde diyelim.
Ne zaman? Bu yıl içerisinde.
Ama yaz sonlarında, Eylül-Ekim gibi planlıyoruz.
Hı hı hı.
Ama sürpriz olsun diyelim.
Kışa sert bir giriş olacak öyleyse.
Evet.
Yani üstüne...
Sert ve sert ve güzel yine Fethiye'mizin e, güzel bir coğrafi yerinde olacak.
Hı hı. Vay güzel. Evet. Ee, Hakan Çınaroğlu'nun ağzından laf almaya çalıştık arkadaşlar. Alamadık, bu kadar aldık. <laughs> Anahtar cebinde gelmiş adam, kilidi açmıyor bir türlü. Ee, vallahi her şeyden öte çok iyi bir insansın. Aynı zamanda mücadele verdiğin bir dava, bir duruş sergiliyorsun. Fethiye için, e, arkadaşlarımız için, gençler için, bizler için, hepimiz için güzel bir ilham, güzel bir yolculuk. Hepimizin bir şeylerle ilgilenmesi, motive olması, profesyonel bir alanının olması bence e, kendimize ve insanlığa kattığımız değerlerin başında geliyor. Bu anlamda tebrik ediyorum. Yolun açık olsun.
Teşekkürler. Ben de
Ee, iyi ki geldin. Aramıza hoş geldin. Ee, artık yeni bölümlerde ara ara yine seninle konuşur, laflarız. Ne oluyor, bu işler nereye gidiyor diye.
teşekkürler. Ben de spora değer verdiğiniz için, spora anlam kattığınız ve programımıza bize yer verdiğiniz için, e, bu tür organizasyonlara da önem verdiğiniz için ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.